Fenerbahçe Televizyonu'ndan herkese merhaba. Bu hafta da Yakın Markaj programıyla sizlere konuk oluyoruz. Şahane bir konuğum var. Ee, çok sevdiğim dostum, abim, tiyatro ve sinema ve dizi film oyuncusu, seslendirmeci, dublajcı, e, o bir sanatçı. Atilla abi hoş geldin. Atilla Yiğit bugün bizlerle.
Hoş buldum, hoş buldum, hoş buldum.
Nasılsınız abicim?
Teşekkür ederim.
Harika gözüküyorsunuz. Sarı lacivert gelmişsiniz bugün.
Ben vallahi evde de böyleyim. Pijamalarım da sarı lacivert.
Her şey sarı lacivert.
Her şey sarı lacivert.
Ama güzel renkler değil mi? Böyle insanı bir e, pozitif anlamda canlandıran renkler.
Ya çocukluğumdan beri şey, e, onu çok net hatırlıyorum. Sarı lacivertin aşkıyla ilk daha Fenerbahçe'yi öyle tuttum ben. Diğer renkler şey geldi bana. Çok kasvetli geldi.
Evet. Sarı lacivert gerçekten. Özellikle ben böyle sarı ağırlıklı olunca bir de yakıştığını da söylüyorlar bana. <laughs> Sarı beni açıyor yani. Evet, harika, harika.
Bana yakışıyor yavrum.
Bu ama çok güzel bir e, kreasyon olmuş. Şimdi biliyorsun modacılar bu yeni yeni böyle isimler var ya, bir kreasyon deniyor ona değil mi?
Teşekkür ederim.
Böyle baştan aşağı e, işte ayakkabıya kadar her şey uyumlu olduğu zaman e, kreasyon, evet.
Kreasyon.
E, sağlığınız nasıl Atilla abicim? Çok iyi gördüm sizi. En son beş sene önce bir araya gelmiştik bir e, tiyatro öncesinde.
İyi.
Aynı oyunu izlemeye gitmiştik. Onun öncesinde valla Gazanfer Özcan sahnesindeydi ama e, Hakan Yılmaz'ın oyunuydu galiba.
Hangi oyunda o? Ha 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 ha.
Öyle hatırlıyorum ben.
Bravo.
Doğru mu hatırlıyorum bilmiyorum.
Doğru hatırladın.
O gün e, bıyıklarınız vardı. Tek eksik şu an o.
Artık bıyık bırakmıyorum. Bıyık e, yaşlandırıyor diyorlar. Yaş, yaşlı gösteriyormuş bıyık.
Delikanlı gibisin valla.
Peki dedim, bundan sonra bıyık bırakmayacağım.
Evet, sakal ve bıyık biraz daha e, daha olgun ve yaşlı gösteriyor olabilir ama şu an
Ama sen, ben seni tanıdığımdan beri bu kadarsın.
ama evet değişmiyorum ben nedense.
E, değişmiyorsun değil mi? Ha?
<laughs> Geçen de bir, çok sevdiğim bir teyzem beni gördü. Diyor ki ben seni şu kadarlık halini bilirim diyor. Dedim çok değişmedim. Ben <laughs> güldük ettik teyzeyle.
Hala o kadar. <laughs> Sen bıyık sakal bıraksan da aynı duracaksın gene.
Abi dün tıraş oldum valla yayınım var diye.
Vallahi ben de.
Yani böyle pırıl senin yanında bir de seyircilerimizin karşısına böyle pırıl pırıl çıkmayı seviyorum.
Canımsın. En güzeli.
Ee, siz Üsküdar asildir, asildir, yakışıklıdır, karizmatiktir, kızları çok güzeldir, kadınları çok güzeldir.
Fenerbahçeli insanlar asildir. Bitti. O oralara girmeyelim.
Abi niye? Yani sonuçta biz kendimizi kendimizden bahsediyoruz.
Ya sen gir. O adam, şimdi ben sanatçı olduğum için Fenerbahçeliler karizmadır dediğim zaman Kendine yontuyormuş gibi olur.
Güzel kadınlarımızdan da, dişi kanaryalardan da bahsedeceğiz. Ben herkesi düşünüyorum. Herkesi.
Vay yavrum benim. Doğrusunu düşünüyorsun.
Siz Üsküdar doğmuşsunuz değil mi?
Üsküdar.
Neresinde doğdunuz Üsküdar'ın? Hatırlıyor musunuz?
Şimdi Ahmediye oldu.
Zeynep Kamil'le mi yoksa?
Yok. Ee, <laughs>
<laughs> Herkesin Zeynep Kamil ve göbek adı da Kamil.
İcadiye, İcadiye Mahallesi, Müneccimbaşı Sokak.
Rica Hatırlıyorsunuz o kadar maşallah, helal olsun.
Hatırlıyorum. O, neden hatırlıyorum? <laughs> Nüfus kağıtlarını değiştirirken bekliyorum o çıkacak diye baktım Ahmediye yazmışlar.
Hmm.
O blok olduğu gibi Ahmediye olmuş.
Çok fazla mahalle değişikliği, isimleri değişti.
Evet evet.
Benim de çocukluğum orada geçti. Her programda da Üsküdar'dan bahsederiz. Ee, geçen de Yavuz Karakaş abimiz konuğumuzdu. O da eski Üsküdarlı.
Ha, canım benim.
O da bahsetti. Tabii Bal Mahmutlar'dan tutun da bir sürü tiyatro oyuncusu, sinema oyuncusu, İhsan Yüceler e, ve şu an ismini sayamadığımız ve rahmetli olmuş birçok abimiz, ablamız hep Üsküdar'dan e, çıkmıştır. E, çok uzun yıllar orada geçti mi peki? Kaç yıl yaşadınız Üsküdar'da?
Ben oradan Kadıköy, e, dört yol, Acıbadem, altı yol öyle Kadıköy merkeze döndüm.
Bu yakada kaldınız yani, Anadolu yakasında.
Tabii hep burada kaldım. Tabii.
Yani Kadıköy'den uzaklaşamadınız.
Herhalde Kadıköylüyüz bir tanem.
<laughs> Atilla abi ilk e, sanatla nasıl tanıştınız peki? Eğitim aşamasından sonra mı, okurken mi?
Yani e, benim için e, çocuk saati ve arkası yarınlar, o zaman da İstanbul Televizyonu yoktu. Radyoda yapıyorduk biz.
Hı hı.
İstanbul Radyosu'nda. Orada başladım. O da benim için bir sanat. Çünkü e, canlı dublaj yaparken aktörü karşında görüp onun oyununa göre seslendirdiğin zaman çok farklı bir e, ahenk çıkarıyorsun, ona uyuyorsun. Ama elinde tekst, bir de mikrofon, sesinle oynuyorsun. Bence çok büyük bir sanattı o arkası yarınlar ve çocuk saatleri.
Evet, yani o e, radyo tiyatrosu dediğimiz olayı benim de çocukluğuma denk gelen, hatta böyle eski bir radyolar vardı böyle beş altı tuşlu, o klasik her evde vardı.
Radyo tiyatrosu.
Saat on sekizde her akşam açardım radyo tiyatrosunu. Ve işte o ses efektleri, işte kapı gıcırtları, işte o da, o da şeylerini anlatırken falan.
Aa.
Hep gerçekçi gibi. Gözlerini kapattığın zaman sanki o
Orada, hayır ama yanımızda yapılıyordu onlar. Canlı yani biz burada mikrofonda konuşurken konuşmacılar, orada da efektörün önünde bir mikrofon, o da efektleri yapıyordu.
can.
Kapı açma, ayak sesleri, çarpışmalar bilmem ne, hepsi canlı.
Vay be.
Tabii.
Ya şimdi artık tabii, tabii dijitale bağlandığı için artık bunlar çok daha her efekti kullanılır ve artık radyo tiyatrosu diye bir şey de yok. Ama YouTube'da hala ben açıp böyle e, ara ara dinliyorum.
Değil mi?
Çok güzel o polisiye hikayeler, dedektif hikayeleri.
Çok çok.
E, güzel yıllardı. Her şeyin daha doğal olduğu. İşte o zaman biz maçları da radyolardan dinliyorduk. O seksenlerin başında. Televizyona ondan sonra yavaş yavaş işte gündüz maçları zaten T R T veriyordu. Başka kanalda yoktu. Ee, siz de herhalde o dönemlerde hep maçları radyodan mı takip ediyordunuz yani o yıllarda?
Hiç sorma, evet. Bir anım geldi <laughs> aklıma da.
Hemen dinleyelim. Hemen gelmişken. <laughs>
Ya. Matine oynuyoruz. Tiyatroda. Fenerbahçe'nin maçı var. Ben böyle radyodan onu dinliyorum. Penaltı geldi. Penaltıyı bekliyoruz, atılacak. Ey be dedim, ey be. Baktım sahneden beni bekliyorlar. Ulan tiyatrodayım ben.
Ha, oyun devam ediyor.
Kuliste. Ve nasıl çıktım? Bakıyorum böyle. <laughs> Ey be. Ey be.
<laughs> o, o komedi oyunu muydu bari?
Allah'tan evet. E, komedi tabii.
İyi bari, uymuştur o zaman.
Allah rahmet eylesin. Çok sevdiğim abim Tevfik Gelenbe.
Allah rahmet eylesin.
<laughs> O da e, Fenerbahçe Yönetim Kurulu'ndaydı. Seni onun için affediyorum dedi.
<laughs> Bir avantaj olmuş bari.
Vallahi.
Yani bu bir çılgınlık o zaman. Hem böyle bir meslek hayatınızı zora sokacak bir şey yapmışsınız orada.
Tamamen çılgınlık. Yani radyodan maç dinlemek, sahnenin yani e, sahneye çıkacağın an geldiğini de biliyorsun. Replik dinliyorum. Penaltı gelince ben böyle takıldım oraya. Replikler durdu. <laughs> Kol sesiyle ben de Yiğit Bey'le anam replikleri duymaya başladım. Nerede kaldı, gelmedi evladım falan dediler. Eyvah dedim ben <laughs> çıkayım.
E, gol oldu da. <laughs> Ben şeyi hatırlıyorum yani o dönemlerde Atilla abi ee, saha röportajları vardı. Yani maç sırasında gidip hani futbolcularla böyle nefes nefese kalmış halde e, muhabirler konuşurdu.
Tabii ya. Tabii ya.
Şimdi öyle mi? Kalmadı öyle tip şeyler.
İsmini unuttum. Neydi o yaşlı muhabir bizim?
Kim abi? Yaşlı muhabirlerimizden.
En yaşlı muhabirlerden de sahaya girer. Kendi de nefes nefese. Zannedersin o da.
Ya Allah rahmet eylesin Halit Kıvanç diyesim geldi ama değil.
Hayır hayır değil. Bir tane daha vardı.
O dönemde o muhabirlik yapmadı.
<laughs> Futbolculardan biri değil mi? Rıdvan mı? Biri demiş ki abi sen de mi futbol oynadın da geldin bu kadar? Ne oluyor demiş.
Ama onların peşinde koşturuyorlar. Gör ya şimdi açıp bakıyoruz arşivlerden. Gerçekten enteresan görüntüler var yani. Hani
O zaman serbestti sahaya girişler çıkışlar.
şimdi ya tabii şimdi mümkün değil.
Değil mi? Yok.
O zaman dedim ki her şey çok daha gerçekçiymiş yani. Hani birebir her şey
Gerçekçilikten ziyade yasaksızdı. Yani doğaldı.
doğaldı, ondan bahsediyorum. Daha doğaldı yani.
Doğallığı gerçek.
Daha doğaldı yani.
Evet.
Her şey çok saf.
Yoksa halihazırda çok gerçek futbollar oynanmakta. Yani.
Biz
Fenerbahçe hastası bir adamla konuşuyorsunuz.
Atilla abiyle Fenerbahçe'ye geleceğiz tekrar da. Atilla abiyle biz e, aynı dizi filmde oynadık. Onu da şimdi söylemek istiyorum unutmadan.
Ya. Söyle.
Hayat Bağları dizisinde benim de ilk ve tek <laughs> dizi projemdi. iki bin iki iki bin üç yıllarındaydı benim oynadığım dönem. Siz daha eski girmiştiniz oraya. Daha biraz daha bir tık gerisindeydi.
Evet.
Ee, Melek Baykal'ın Dünürü rolündeydiniz değil mi siz?
Dünür'ü, evet.
Melih Görgün'ün de babası.
Melih.
Melih Görgün'e de buradan selam olsun.
Canım benim.
Canım kardeşim. Çok severim.
Melih'im, ben de öpüyorum seni kocaman.
Çok kaliteli insandır. Biz ama Atilla abiyle aynı dizide oynam- oynamamıza rağmen e, hiç
Canım. Melih'in, e, laf gelmişken Melih'in babası Demir Karahan.
bir
Melih Görgün'ün babası Demir Karahan.
evet. Evet, evet, çok Kurtlar Vadisi'nde falan hepimizin tanıdığı
Benim çok iyi arkadaşımdı. Çok da e, dublajını yaptım onun.
çok iyi bir oyuncudur.
Melih'i de oğlum gibi çok severim. Yani o başka türlü.
Çok iyi bir oyuncudur babası da. Melih Görgün şu an Yeditepe Üniversitesi'nde öğretim görevlisi, akademisyen olarak devam ediyor.
Çok severim. Evet. Biliyorum.
En son müzik devam ediyor. E, Fenerbahçeli olduğunu sanmıyorum. Olsaydı onu da buraya zaten çoktan konuk olarak <laughs> davet etmiştim.
Hiç şimdi insan güzel olduğu zaman Fenerbahçeli veya başka takımlı diye önem vermiyorsun ki.
İşte biz buraya Fenerbahçeli konuklarımızı davet ediyoruz.
O başka. Ben Fenerbahçeli asil konuklar bir de olsun istiyorum.
Ama benim kendi
Yani öyle şeyi de yok bu işin. Öyle lagalugası da yok.
aslında güzel olabilir.
Ha?
Güzel olabilir yani. Burada diğer takım taraftarını tutan taraftarları da, oyuncuları da buraya davet etsek, konuşsak futbolu ve güzel olabilir.
Olur değil mi?
Belki bunu bir başkanımıza iletelim. <laughs> Belki seneye bu formatta gideriz. Şimdi o dizide biz aynı e, dizi oynadık. Fakat Atilla abiyle bizim hiç sahnemiz yok.
Evet.
Son benim final sahnem. Yani benim o dizideki son sahnemde, evet, onun nikahında orada beraberdik.
Kenan Pars'ın nikahı.
O gün de sabah dörde kadar çalışmıştık, hiç hatırlamıyorum, unutmuyorum.
Evet. Unutmuyorum, evet.
Ee, orada bir toplu fotoğrafımız var. Hatta ben şimdi onu da e, yayın için, yayınlanması için göndereceğim rejideki arkadaşlara.
Var.
Onu da yayınlarlar. Öyle bir hatıramız var ama biz Atilla abiyle ondan sonra tabii sık sık görüştük, e, telefonlaştık, sosyal medyadan yazıştık.
Ben seni çok severim. Biliyorsun. Sen de beni çok seversin.
Çok seviyorum sizi. Çok değerli bir büyüğümsünüz benim.
Ha bak şeyi söyledim ben de, bir yanlış anlaşılmasın. Örneğin ben seni seviyorum. Sen beni sevmesen de ben seni seviyorum. Olay başka bir boyut burada. Yani o sevgi paylaşımı.
Karşılıksız, karşılıksız, karşılıksız sevgi. Ama ben de sizi çok seviyorum. Ben geçen sene sizi buraya davet etmiştim ama sağlık sorunlarınız vardı.
Sağ ol, eksik olma. Evet, sağlık sorunları vardı.
Şimdi onları çözdünüz maşallah. Şimdi e, baktığımızda şöyle bir geçmişteki çalışmalarınıza e, birçok filmde rol aldınız ve seslendirme yaptınız.
Evet.
E, Kemal Sunal'la da çalıştınız değil mi? Bayağı bir
Seslendirme yönetmeni olarak çalıştım.
filmlerinde. Hiç rol aldığınız oldu mu peki?
Evet. Kemal Sunal'ın filminde hiç rol almadım.
Almadınız.
Ben rol alırsam dublaj kimler yapacak <laughs> diye
beş altı filmde seslendirme.
gülüştük. Seslen daha da fazla filmde seslendirme yönetmenliği yaptım.
E, seslendirme e, nasıl oluyor Atilla abi? Yani mesela bir karakteri seslendireceğiniz zaman o sizin ses tonunuza uygun mu değil mi? Bunlar için bir şey yapılıyor mu öncesinde? Bir seçim mi yapılıyor?
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Seslendirme sanatçısı sesini uydurmak zorunda.
Herkese, her karakter.
O kadar. Yani her rolü konuşuyor olanlar var. E, işte başrol konuşuyor olanlar var. Onların hepsi zaman geldikçe değişik tiplerde konuşuyor. İşte e, Atla Gel Şaban'da Saadettin Erbil gibi bir adama altı yedi tane rol konuşurdum. Yani mümkün değil bunlar ama lazım.
Allah rahmet eylesin.
Ha bu arada da Saadettin Erbil dublaj yönetmeni, ben de yardımcısıyım.
Oh. <laughs>
Ama her şeyi bana yaptırıyor. Şerefle yaparım dedim. Ondan sonra o da çok iyi bir Fenerbahçeliydi.
Mehmet Ali Erbil'in babası değil mi?
Evet.
Saadettin Erbil. Hı hı.
Ondan sonra dublaj bitiyor dedim, abi senin rollerden daha eksik var. Daha ya dört tane konuştum dedi. Abi dedim iki üç tane daha var, onunla da konuşalım. Ondan sonra hatta onunla ilgili e, döküm istedim şeyden, bir arkadaştan. O da gönderdi onu. Bayağı rol konuşturmuşuz.
Genelde film seslendirmesi mi yaptınız? Çizgi filmler oldu mu?
Çok.
Belgeseller oldu mu?
Ay Yogi'yi Erol abiden teslim aldım. Dublaja gireceğim. Özen filmin işi. Erol abi hastayım dedi. Abi yapma etme gitme, bunu teslim edeceğiz, vereceğiz. Nasıl hasta? Atilla dedi hastayım ama yani. Düşün taşın düşün taşın beynimi yiyeceğim böyle. Dedim Erol abi ben sana geliyorum. Güvenmiyor musun benim hasta olduğuma dedi. Yok dedim, güveniyorum. Başka bir şey için gel- geliyorum.
Çorba getiriyor. <laughs>
Gittim abi şu replik nasıl okunur? Bunu repliği de söyle. Onu da yap, bunu da yap. Böyle konuşa konuşa. Dedim oh oldu. Başladım konuşmaya. Ho baba ben de senin gibi piknik sepetindeki balları yemeye geldim. Ho, ho, ho diye. Tamam dedim oldu, teşekkür ederim, ben gidiyorum. Dedim konuşayım, kimseye de haber vermeyeyim. Erol abi konuştu diye gösterdim.
Erol abiye, Erol ondan sonra ah canım Allah rahmet eylesin.
Bir süre öyle gitti mi yoksa yani?
Almadı bir daha.
Aa,
Sen beni kurtardın, bundan sonra Ayı Yogi senindir dedi.
bu iş sende.
Seslendirmedi yavrum ondan sonra.
Allah rahmet eylesin. Geçen de onun kulaklarını yine ruhunu şad ettik.
Allah rahmet eylesin.
Ee, Bekir Aksoy'la beraber. O da Fenerbahçe maçlarında Galatasaraylıymış galiba ee, Erol abi.
Ha, Bekir.
Fenerbahçe maçı olduğu zaman diyor sete gittim de ben böyle diyor çayımı karıştırırdım böyle diyor. Ee, ondan sonra Erol abiyle böyle karşılıklı atışırlarmış, kızdırırmış falan, onu anlattı. Allah rahmet eylesin. Çok güzel insanlar. Mesela bizim e, Üsküdar'dan yana Kayhan Yıldızoğlu var biliyorsunuz.
Tabii.
Kayhan abi. O da doksan yaşında şu anda. Ara sıra ziyarete gidiyorum. O da çok iyi bir Fenerbahçelidir bu arada. Şimdi hala da şu an mesela Kayhan abiye deseniz ki bir tiyatro var, oyun var, oynar mısın? Bütün o şartlarını zorlayarak hani çıkar oturur gene oynar. O kadar e, istekli, o kadar zihni pırıl pırıl hala maşallah.
Oynar evet. Evet. Ama işte bu hep söylenen klasik bir şey ama içten gelen bir şey. İçten geldiği zaman onun önüne hiç kimse geçemez. Yani senin içinden gelmesi demek, senin yap- yapman gereken önemli bir adım atmak demek. İçinden geldiği zaman kim geçebilir onun önüne?
Evet.
Geçemez.
Sahne yaşatıyor değil mi abi? Yani o sahnede olmak e,
Çok, çok. Yani bir beş yüzün üstünde oyunda oynadım. Yani hepsinde böyle farklı rol. Şey çok güzel, ben hep söylerim. Bizim içimizde bizim gibi yüzlerce tip var. Çıkarmıyoruz dışarı. Yani duruyor o tipler. Neden? Romancı var, dublajcı var, katil var. Aklına ne geliyorsa. Mikrofonun başına geçtiğin zaman nasıl çıkıyor?
evet. Ama bu yetenek meselesi biraz. Yani şimdi herkes de böyle bir
Ama ya şimdi tiyatro sanatçıları yapıyor dublajı. Dolayısıyla o eski dublajlardan bahsediyorum. Antiparantez. Ee, yeniler antiparantez diyor. Antiparantez. Antiparantez biliyorsun parantez dışı demek.
antiparantez, kapa parantez.
Evet.
<laughs>
Onun için e, bu, bu kadar oluyor ya. Benden bu işte yani falan diyorlar.
Eski eskilerden mesela dublajcılardan sizce kimler var? Haluk Bilginer iyi bir dublajcı.
Haluk Bilginer var.
Mehmet Ali Erbil bence iyi bir.
Mehmet Ali Erbil,
Erhan Yazıcıoğlu.
Erhan Yazıcıoğlu, Okan, Okan Bayülgen, Çetin Tekindor, Can Gürzap.
Çetin Tekindor. Yani Gürzap. Çok baba isimler, baba sesler.
Tabii tabii tabii. Ama o kadar güzel bir aile işiydi ki.
Muhteşem.
Seslendirme benim arkadaşım var Rıza Karaağaçlı. Tanırsınız belki, o da iyi bir dublajcıdır.
Evet,
Bunun bazı videolarını izliyorum. O kadar kendini vererek yapıyor ki işi. Şimdi o belgesel işleri falan çok daha farklı mesela. Yani orada böyle bir yavaş tonlama giriyor.
evet.
Okyanuslarda gezen balıklar falan. <laughs> Böyle bir tonlama falan girince zor işler yani. Gerçi o anı hissettirmek, yaşatmak yetenek.
Ama işte, ama o sunucu, o anlattığı belgeseli hangi sesle anlatacak? Böyle anlatacak.
Evet. Her şeyin yolu yordamı var.
Doğal olan o. Yani tabii.
Ee, tekrar şimdi Fenerbahçe'ye geliyoruz. Ee, ilk gittiğin maç, ilk gittiğin maçı hatırlıyor musun abi?
Geldik ya Fenerbahçe'ye.
Böyle bir yani yıllar geçmiştir üzerinden tabii. Hani
Çok geçti de öyle hatırlamadım.
bu stadın eski halindeyken gelmişsindir muhtemelen.
Evet, evet.
Peki unutamadığın bir maç varmış aklından çıkmayan böyle.
<laughs>
<laughs> Bir gülme aldı diyorsun beni. <laughs>
altı Kasım
Evet.
iki bin iki.
yirmi bir sene öncesine gittik.
altı sıfır.
Şükrü Saracoğlu stadındayız. altı sıfır. Yeterli diyorsun yani. Bak detay.
Yeterli arkadaşlar, üzülürler, alınırlar, söylemeyeyim onu.
Detaya gerek yok diyorsun.
Evet, detaya gerek yok.
Tarihe bakarlarsa hangi maç varmış?
Gerçi pek tarihe bakmazlar ama futbolcular bakıyor.
<laughs> altı Kasım.
Sosyal yapılanmamızda tarihe bakmak diye bir şey yok. Futbolcular da veya taraftarlar da daha çok tarihe bakma var. Hmm.
Daha yeni geçtik ya Kasım ayında. Şimdi bizim programımız büyük ihtimalle e, Aralık başı gibi yayınlanmış olacak. Öyle tahmin ediyorum. Ya da Aralık içinde. Ama Kasım'ı da yeni geçtik. altı Kasım yine iade ettik.
Yeni, evet. Yani hiç unutamadım onu.
Peki unutamadığın futbolcu var mı? Sporcumuz var mı? Hep ben futbol diyorum ama şimdi artık basketbolda da voleybolda da e, çok güzel işler yapıyoruz. Atletizmde, e, diğer branşlarda da çok başarılıyız. Tabii sporcu diyelim.
Hepsi çok iyi. Hepsi, şöyle söyleyeyim, birbirinden e, ayırt ettiğim spor dalları yok.
Unutamadığın biri var mı?
Basketi de seyrederim, voleybolda seyrederim.
İzlerim.
Hepsini yapıp seyrediyorum. Futbolda çok e, Alex hayranıyım.
Evet.
Hala hayranıyım.
Alex gerçekten <clears throat> benim de izleme şansı yakaladığım canlı gözlerle e, iyi kaliteli bir ayaktı.
Yani çok çok önemli, çok asil bir adamdı. Bir de Kayt.
Dirk Kuyt.
Evet. Yani o başka türlü güzel bir çocuktu.
Evet, Dirk Kuyt. Mesela Lugano vardı. Lugano'da çok ben o Lugano'nun birkaç tane gözümün önünden gitmeyen e, hali vardır maçlar sırasında. İşte o Hani topa kafaya ayağa kafayla girer. Aslında öyle bir tabir vardır ya. İşte kan kan revan içinde kalmış o yüzünün hali, e, hırslı yani böyle inanmış.
Evet evet. Kafası dağılmış mı dağılmamış mı umurumda değil.
Hani ben burada oynayayım gideyim diyen bir adam değildi o. Hırslı bir adamdı. Yani Fenerbahçe'si için e, canını ortaya koyacak bir adamdı. Ben Lugano'yu da çok seviyorum.
Doğru söylüyorsun.
E, Volkan Demirel zaten bizim efsanelerimizden e, çok büyük emek vermiş kaptanlarımızdan biri. Tabii Alex de son dönemlerde izlediğimiz en kaliteli, belki de Türkiye'de gelen e, son dönemlerde en kaliteli isimlerden biriydi.
Dışarıdan gelenler içinde evet.
E, peki totem yapıyor musun abi? Evde maç izliyorsan eğer hani
Yok katiyen. Bende totem yok.
totemsiz bir maç.
Bir totemsiz bir maç ne demek? Bütün maçlar totemli mi olacak?
Herkesin böyle bir yeni e, şey var, totemi var.
Yapma ya.
Benim de yok abi.
Yok katiyen.
Yani aslında çok sıkıntılı bir şey.
Yani
Yani ben demin yayın öncesinde de söyledim. Hani şu çayı içerken Fenerbahçe diyelim gol attı. Sanki onu bıraktığımda gol yiyecekmiş gibi bir his geliyor ve o bardağı bırakamıyorsun.
yani bu biz o totemi kendi içimizde yaratıp kendi kendimizi mi kandırıyoruz acaba?
Böyle kalıyorsun. Yani bu batıl inanç. Hani eskiden merdiven altından geçme de işte <laughs> bilmem ne olur falan gibi.
Ya, ha, teşekkür ederim. Söylemek istemedim. Batıl inanç bunlar ya.
Ya herkesin şeylerine tabii saygı duyuyoruz ama e, bilmiyorum, keyifli de olabiliyor bazen ya.
<laughs> Bak.
<laughs> Keyifli totemler olabiliyor.
Sen gizli totem yapıyorsun, anladım ben.
Yok, benim totemim yok.
Ha?
Benim valla totemim yok.
Yok.
Ama yani şey yaparım hani böyle çok e, mizaha yakın işler çıkıyor yani totem içinde. Enteresan totemler var. Saygı duyuyorum yani. Toteme karşı değiliz abi. <laughs> Atem, atem totem ben seni. <laughs>
Totem totem ben seni.
Abi dışarıda, dışarı çıktığında e, seni tanıyan, e, seven hayranlarınla falan nasıl böyle bir geliyorlar?
Şekli katı.
Güzel bir duygu değil mi? Böyle hoşuna gidiyor mu?
E çok, evet. Tiyatrodan ve dizilerden gelen e, sevgi pıtırcığı var böyle. Çok seviyorlar. E, bugüne kadar e, gerek basında gerek herhangi bir yerde hiç kötü bir şeyimizi duymadılar.
Evet.
Hep düzgün işler yaptık. Şeyde Züğürt Ağa filminden sonra Urfalılar da sevmeye başladı. Abem benim diyor.
Orada oynamıştın değil mi o, o filmde?
Tabii canım, Mağan'ın buğdaylarını çalıp İstanbul'a gelip kahve açıyordum.
O filmde varsın. Efsane filmde. Evet. Şener Şen.
Ya Hırpıt Ali. Ula Hırpıt sen nereden ben oğlum diyor. Vallahi ağam bu işler burada böyledir ha biliyorsun diye. Ama ne güzel e, iyi ağa ve kandırılmış bir adam sonunda her şeylerini kaybettiler.
Bir ara geldi.
Ağanın çaldığı buğdayları da elden gitti. Erdal Özyağcılar geldi, hepsini aldı. Otomotiv sektörüne geçti. Bizimkiler, ben lahmacun satıyorum, finalde ağada çiğ köfte satıyor.
Köfte. Hatırlıyor musun sahneyi?
Yani e, kandırılmaya mahkumdur iyi insanlar. Mantığı çok güzel.
Evet. Yani maalesef acı ama gerçek.
Maalesef.
O, o şeyde film repliklerinden bir domates. O Şener Şen'in o kısık domatesi korku, o ses yükseliyor falan.
Domates. Ortaklar Caddesi'ne çek.
Çiğ köfte. <laughs> Ya güzel güzel filmler yapıldı tabii. Şimdi de Türk sinemasına baktığımızda ee, güzel işler çıkıyor ama ben böyle konuları benzer şeyler artık izlemiyorum. Sıkıyor çünkü. Yani hep böyle sonunda bir aşk hikayesine bağlıyorlar ya. O beni çok
Onlar maalesef kusura bakmasın ama diziler, dizi
şey yapıyor, itiyor yani artık. Böyle, böyle daha çok hikaye görmek istiyorum. Daha gizemli, bilimsel, ne bileyim yani.
iyi nerede? Soruyoruz, adam şey diyor bana, yapımcı. Ya Atilla'cığım kime satacağım? Bu kadar parayı harcayayım. Kim gelecek seyredecek? E güzel de düne kadar nasıl yapılıyordu? Yani şeyden yok diyor. Televizyon dizilerinde seyircinin isteğine göre yapıyorlarmış.
Evet. Şimdi ben dijitale bakıyorum.
Ben böyle bir şeye inanmıyorum.
Dijitalle yabancı filmlerin konularını bir okuyorum şöyle. Hepsinde ayrı bir hikaye var işte. Gizemli bir kız ortadan kayboldu. Onu bulmak için adada çalışmalar oldu. Bizim filmlere bakıyorsun işte Ayşe ile Ahmet e, bilmem nerede tanıştı, aşık oldu. Hep aynı. Artık değişelim ya. Biraz değişelim arkadaşlar yani.
Maalesef.
Var gerçekten ben e, hani bunu bir sinema sever olarak söylüyorum. Tiyatroyu da çok seviyorum ben. Çok fazla tiyatro izlemeye gidiyorum ve benim için çok daha kıymetli sinemadan tiyatro.
Yani tiyatroda o kadar emek veriyor insanlar.
Çok büyük emek.
Tabii ki çok kıymetli. Yani burada küçümsemek için söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Çok büyük emek var.
Ee, oynayan arkadaşların altyapılarında ne oyunculuğu var? Nereden mezun oldular, ne yaptılar bilmiyoruz. Bu bilmediğimiz noktadan baktığımızda ne çıkıyor ortaya? Birbirine benzer senaryolar.
Ya, maalesef.
Zaten eleştirmenler var çocuklar, parodi eleştirmenleri e, söylüyorlar. Onun için daha fazla konuşmaya gerek yok. Ama e, yaptıkları işin senaryosuna, yönetimine ve oyuncu kadrosuna elbette dikkat etmeleri lazım.
Evet. Yani o filmler tabii bir kere çekiliyor, bitiyor ama tiyatro her gün aynı şeyi bir daha oynuyorsun. Burada zaten her, her şeyi o anlatıyor.
Ve ilk günkü tazeliğiyle oynamak zorundasın.
Mecbursun da yani yapmaya.
Yani öyle baktığın zaman
Olum, çok olumsuz bir gün geçirsen de o gün çıkacaksın, oynayacaksın.
eh, bitti.
Evet, Atilla abicim
Yani yanlış anlama, çok affedersin. Ben babamı defnettim. Akşam tiyatro tatili olmadı.
sahne.
Geldim oynadım.
Örnekleri çok.
İki sene sonra annemi defnettim.
Allah rahmet.
Gene geldim oynadım. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Onların ölmeleri oyunu iptal etmiyor. Full, full satılmış biletler.
Evet. Evet.
Kapalı gişe oynayan oyunlar, komediler.
Bu çok önemli. Bu çok önemli.
Gazanfer Özcan Tiyatrosu. Affedersin, neyini iptal edersin? Olur mu öyle bir şey?
Evet, tiyatro konuları çok e, gerçekten emek sarf edilen ve giderek de bütçesi azalan işler.
Ama ben çok büyük ustalarla çalıştım. Çok sevdim.
Biz programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ee, biz işareti aldık.
Hadi.
İşareti aldık.
İşaret.
Su gibi aktı geçti.
Neredesin?
Daha çok devam ederiz.
Sahi mi sonuna geldik?
<laughs> Vallahi say sonuna.
Oğlum ben.
Gerçekten sonuna geldik.
Maşallah.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Sizi sevenlere, Fenerbahçelilere.
Bütün Fenerbahçeliler öncelikle Fenerbahçe'yi çok seviyor. Ama insanlığı da çok sevsinler. Başkaları Fenerbahçe hakkında atıp tutuyor diye aynı şeye de biz girmeyelim. Biz sevgimizle, başarımızla, zindeliğimizle, delikanlılığımızla, efendiliğimizle ve asaletimizle alalım bütün değerleri.
Evet, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Ee, bu hafta da programımızın sonuna geliyoruz. Yavaş yavaş yeni bir yıla da yaklaşıyoruz. Ee, inşallah iki bin yirmi dört yılında da e, Fenerbahçe'miz başarılarla dolu bir süreç geçirsin.
İnşallah.
İnsanlığa güzel şeyler diliyorum ben de.
İnşallah, inşallah.
Her şey iyi olsun, felaketlerden uzak olsun dünyamız. Ben sadece ülkemiz için değil, dünyamız için bunu söylüyorum.
İnşallah.
Ee, sürçülisan ettiysek affola. Ee, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Ben Serkan Yakın efendim.